İnsanlık tarihi 1 milyon yıl bile değilken ben 100 milyon yıldır dünyadayım. Tabiata hizmet ediyor, tüm canlılar için çalışıyorum. Birbirinden değerli arı ürünlerini de insanlığa şifa olsun diye sunuyorum. Dünya gıda maddelerinin %90'ı 82 bitki türünden elde ediliyor. Bu bitkilerin %77'sinin tozlaşmasını ben yapıyorum. Tükettiğin gıdaların 1/3'ü doğrudan veya dolaylı olarak benim tozlaşma yapmam ile sofralarınıza geliyor. Peki ya siz ne yapıyorsunuz? Fosil yakıtları kullanmak için adeta yarış ediyor, bilinçsiz şekilde pestisit kullanıyor, her geçen gün benim doğamı kirletiyorsunuz. İhmallerle beraber benim evimi, ormanlarımı yakıyor, geven bitkilerini bile kökünden söküyorsunuz. Evet, sizden önce ben vardım ama böyle devam ederseniz sizden önce ben yok olacağım. Endişe etmeyin, siz de durumu anlayana kadar en fazla 4 yıl içinde benim gibi yok olacaksınız. Aşırı kuraklıklardan, yoğun yağışlardan, artan doğal afetlerden hiç anlamıyor musunuz dünyamıza neler oluyor? İklim değişiklikleri doğal sebeplerden olabildiği gibi insan etkisiyle de olabiliyor. İşte buna küresel iklim değişikliği deniliyor. İklim değişikliğine uyum sağlamış tarım sektörünü ya biz inşa edeceğiz ya da dünya kendi şekillendirecek. Bilinçsiz pestisit ve GDO'lu tohum kullanılmasına, gereksiz sulama yapılmasına, orman yangınlarına, çevreye atılan çöplere, fosil yakıtlara dur diyelim. Kırsal alanlara ve tahrip olan orman arazilerine çok yönlü verim sağlayan ağaçlar dikelim. Doğamız yeşil, havamız temiz, nefesimiz ferah olsun. Arıcılığın tarım sektörünün temel taşı olduğunu unutmayalım. Arılarımız varsa üretim, üretim varsa gelecek vardır. Arılarımızı yaşatalım, geleceğimize sahip çıkalım. Doğaya vefa, insana şifa sunan tüm arıcılarımıza saygıyla selamlıyoruz. Unutmayın, yaşam arının kanadında.